Babatorik.
Herkese merhabalar. İspanya Kral Kupası'nda e, rövanş maçları oynanacak. E, Malaga Eibar'la karşılaşacak. Malaga ilk maçta bir bir skorla e, ayrılmıştı deplasmandan. E, bu hafta ise e, kendi sahasında konuk edecek rakibini. Eibar hakkında tabii çok bir bilgimiz yok aslında. Üçüncü ligde e, iddialı takımlardan biri olduğunu biliyoruz. E, Malaga ise bu sezon gerçekten ligde çok iyi bir durumda. E, Şampiyonlar Ligi'nde üst turda e, mücadele edecekler. E, kupada da en azından ben bu turu geçeceğini düşünüyorum. E, yani çok belki ilerleyemeyeceklerdir ama e, bu turu geçeceklerdir rakibi rakibi güçsüz olduğundan dolayı kendisine göre. O bakımdan e, bu maç hakkında çok bir şey demeden Malaga'nın galibiyetini e, önereceğim sizlere. Handikaplı galibiyetini tercih edeceğim ben bu maçta. Sizlere de önerim handikaplı Malaga galibiyeti.